Önümüzde koca bir çuval patates var ve biz bu çuvalda mükemmel patates kızartmasını arıyoruz.
Bu patates suda beklemeli mi, beklememeli mi? Hangi yağda daha iyi kızarır? Hangi sıcaklıkta daha güzel kızarır? Sadece kızartmak yeterli mi olur? Başka bir işlem yapmak gerekli mi? Hepsinin cevabını az sonra bulacağız. Biz başlıyoruz. Aradığımız ilk cevap, patatesleri soyduk, doğradık. Suda mı beklemeliler yoksa kuru olarak hemen mi kızarmalılar? Ben suda bekleteceğim. Yasemin kuru olarak tutuyor. Bunları bir tur yıkayacağım. Üzerine bolca su gezdireceğim. Bir de limon sıkacağım ben. Sen?
Tamam. Ben sadece tuzla ovacağım ve daha sonra ön pişirmeye geçeceğim. 3 farklı yağda pişirmeyi deneyeceğiz. Fındık yağı, çiçek yağı ve mısır özü yağıyla kızartacağız. Ben hemen tuzlayıp o tarafa geçiyorum.
Ben de yıkamaya gidiyorum.
Şu anda yağlar düşük ısıdalar. Öncelikle ön pişirme yapacağız. Ön pişirmeden sonra tepsiye alıp soğutma işlemini yapacağız ve ardından yüksek ısıda patatesleri aynı şekilde kızartacağız. Yaklaşık 4-5 dakika kadar ön pişirme yaptık. Şimdi hepsini süzerek çıkarıyorum ve soğumaya alıyorum. Soğutma işlemimizi hallettik. Yaklaşık 20 dakika kadar buzlukta veya buzdolabında bekletebilirsiniz soğutmak için. Şimdi yüksek ateşteler yağlar. Böyle üzerleri balon balon oldu. Yüksek ateşe aldık. Şimdi aynı işlemi tekrardan yapıyorum, kızartıyorum. Şimdi altın rengini aldı hepsi. Süzdürüyorum. Havlu kağıdı alıyorum hepsini. Üzerine biraz tuzlayacağım. Doğru kararı verebilmemiz için hemen Ferhat'la tadına bakacağız. Suda beklememişlerden bakalım hangisi en iyi sonucu verecek.
Renge bakarsak en başta aslında fındık çok iyi renk vermiş.
Evet.
Mısır aynı sürede efekt verememiş. Belki daha uzun pişmesi gerekiyordu.
Aynen.
Ayçiçek yağı klasik bir güzel görüntüsü var.
Evet, klasik. Bundan başlayalım aynen.
Soğutmadan şuradan başlayalım.
İçi yumuşak bayağı ama dışı istediğimiz çıtırlıktan bilemedim.
Dışı çıtır ama bana da içi fazla nişastalı kalmış gibi geldi. Yani böyle bir yapışıklık var sanki.
Kötü mü? Değil.
Değil.
Gayet güzel. Bu mısır özü.
Biraz yumuşamış. Lezzeti güzel ama.
Dokusu biraz zayıf.
Kesinlikle çıtır değil. Dik duruyor, gayet güzel.
Bu vay. <laughs> Çok hızlı mı belli ettik acaba? Fındıkla da böyle yarışırlar. Sadece fındığın içi fazla böyle sıkışmış gibi olmuş.
Evet, bir yapışkan bir hali var. Bunun yumuşacık.
O zaman bu bölümde suda beklemeyen patatesler arasında ayçiçek yağında ilk kere kızarmış olan patates seçtik. Düşük ısıda 5 dakika kadar pişirdim. Şimdi bunları bir havlu kağıt üzerine alacağım ve buzdolabında soğumaya bırakacağım. Suda beklettiğimiz, ön pişirmesini yaptığımız patatesleri şimdi ikinci ve yüksek ısıya tekrar alıyoruz. Kızarma oranlarına baktığımızda bu suda bekleyenlerde ayçiçek yağındakiler çok hızlı sonuç verdiler ama diğerlerinin hala rengi dönmedi. Ben bu ayçiçek yağındakileri çıkartıyorum. Suda beklemiş olan patatesleri de hemen kontrol edelim. Bu fındık yağı biraz yumuşak olmuş.
Fındık biraz yumuşak. Pişmemiş gibi. Yani pişmemiş gibi değil de böyle içi sert kalmış, kuru kalmış.
Evet. Bu elendi bile, öyle diyebilirim.
Evet.
Mısır yağı az öncekinin mesela suda bekletilmemişti, bu kadar iyi sonuç vermemişti. Buna daha iyi sonuç vermiş.
Evet.
İdare eder.
Isırdığımda bir çıtırlık geldi bana. İdare eder. Tat olarak ben mısır yağında pişen patatesleri beğendim.
Evet, güzel bir lezzeti var. Bakalım hızlıca dışı kavrulan ayçiçek yağı ne durumda?
Benim oyum mısır.
Benimki de mısıra gidecek. Suda bekleyen patatesler arasında da mısır özü yağındakini seçtik. Bunların ikisi gitsin. Bir önceki Tuzla ovulmuş ve iki defa pişmiş olan patates ayçiçek yağında, suda beklemiş, ön pişmesi düşük ısıda, sonra yüksek ısıda yapılmış olansa mısır özü yağında olanı beğendik.
Hepsi aynı sürede pişti.
Ama mantıken aslında bizim mutfaklarda öğrendiğimiz suda bekleyenlerin daha çıtır olacağı yönünde. Fakat biz bunu gayet ev ortamında pişiriyoruz.
Nişastasını bıraktığı için.
Sizler evinizde nasıl güzel bir patates yapabilirsiniz diye. Benim kişisel fikrim sadece tuzla ovulmuş ve iki defa pişmiş olan.
Bence de o.
Ama yağ, ön pişirmeyi yağda değil de başka bir şeyde yaparsak sonuç ne olacak? O zaman sadece ayçiçek yağını tutuyoruz, ön pişirmeyi değiştiriyoruz.
Deneyelim. Hadi.
Şimdi sadece ön pişirmeyi değiştireceğiz.
Fırında 160 derecede pişireceğiz.
Buharda, mikrodalgada ve haşlayarak.
Buharda
Hızlıca, şimdi mikrodalgadakinin üzerine tabii streç çektik ki buhar içerisinde kalsın, içten dışarı doğru pişeceği için. Hemen bunları pişirelim, sonra yüksek sıcaklıktaki ayçiçek yağında kızartacağız. Patateslerimizi buzdolabında soğuttuk. Öncelikle mikrodalgada pişirdiklerimizi hemen yüksek ısıdaki ayçiçek yağında kızartıyoruz. Evet, ön pişirmesini mikrodalgada yaptıklarımız tamamlar. Şimdi de fırında pişirdiklerimizi hemen yağ atacağım.
haşladığımız patatesleri de buharda pişirdiklerimize yaklaşık aynı dakikada pişirdim. Fakat renginde biraz farklılık var. Ben daha fazla bekletirsem yanacaklarını düşünüyorum. O yüzden alıyorum şu anda.
Farklı ön pişirmelerle hazırladığımız 4 tane çıtır patatesimiz de önümüzde. Şimdi bakalım arasında en iyisi hangisi, ona karar vereceğiz.
Bu arada biz bunları böyle sade sade yiyoruz ama normalde sen ketçap mı tercih edenlerdensin, mayonez mi?
Mayonezi ben yapmadıysam ketçap.
Ben mayonezciyim. Hafif bir çıtırlık var ama
Hiç fena değil. Mikrodalgaya da bakalım.
bakalım.
Ama şöyle bir şey var. Bence ön kızartmayı yağda yapmaktansa bu şekilde sanki daha iyi olmuş vaziyette.
Evet, yani fırında yapabilirsiniz. Bakalım, ben de şunu alayım.
Mikrodalga gayet iyi duruyor.
Güzel duruyor. İçi yumuşacık kalmış.
Mikrodalga. Beklediğim çok üstünde bir performans.
Ben de nişasta ortaya çıkar ve bir yumuşaklık, bir yapışkanlık olur diye düşünüyordum. Ama dışı çıtır, içi yumuşacık kalmış.
Evet, içi yumuşacık. Vay, çok iyi.
Bu da çok lezzetli.
En iyi sesi çıkaran bunu seçebiliriz gerçekten.
Ama bir tık yağ çekmiş gibi.
Kesinlikle. Bu zamana kadar yaptıklarımızdan en çıtır olanı ön pişirmesini buharda yaptığımız ama gerçekten içerisine yağ çekmiş epey.
Epey, epey yağ çekmiş.
Güzel ama yani.
Ve son olarak haşlanmış ve sonrasında kızartılmış olan parmak patates.
Bunun rengi bir türlü yani dönmedi bunlar gibi.
Çünkü bütün nişastasını muhtemelen suya bıraktığı için renk alması epey zor ama pişmiş.
Evet.
Bunun tabii ki uzun pişmeden ötürü ve içerisinde hiç şey kalmadığı için, nişasta kalmadığı için kabuk diyebiliriz.
Kabuk. Ön pişirmelerini değiştirdiğimiz patates kızartmalarının en güzeli, bizim için teknik olarak da görüntü olarak da en güzel olanı nedir? İkisi arasında kalmıştım. Hem buhar hem de
Benim için aslında öyle.
mikrodalgada ama mikrodalgayı tercih ediyorum. Sen?
Ben de onu tercih edeceğim. Çünkü aslında bu daha iyi duruyormuş gibi olsa da çok fazla yağ çektiği için kararımız mikrodalga.
Şunu da söyleyebilirim. Fırın da aslında güzel bir tercih. Evde mikrodalganız yoksa fırında ön pişirme yaptıktan sonra kızartmayı da tercih edebilirsiniz.
Evet.
O da fena değil.
Evet, haşlamayı şu anda özellikle ince patates için haşlamayı önermiyorum. Daha büyük patatesler için belki olabilir.
Ama
Kararımız mikrodalga.
mikrodalga.
Şimdi yöntemlerimizi bulduk aslında. Ön pişirmede mikrodalga, yüksek ısıyla ayçiçek yağı ama şekli değiştirdiğimiz zaman aynı sonucu alabilir miyiz sence?
Deneyeceğiz.
Deneyelim.
Şimdi sıra geldi farklı kesimlerle patates kızartması denemeye.
Tamam, birkaç tane deneyelim. Sen hangisiyle başlamak istersin?
Ben şimdi kibrit patates yapacağım.
Tamam, ben de daha klasik bu batonet dediğimiz köşeleri falan düz olan bir patates keseceğim.
Aynen.
Şimdi bunları mikrodalgada ön pişirme yapacağız. Sonra tekrar soğutacağız ve son olarak da kızgın ayçiçek yağında kızartıp hangisinden en iyi sonucu alacağımıza bakacağız. Evet, soğuyan patateslerimizi artık kızartabiliriz.
Dikkat. Tabii bu noktada dikkat etmeniz lazım. Elma patatesleri attım. Bunlar biraz daha geç pişecektir. Şimdi kibrit patatesleri de atıyorum. Bunları attığımız gibi alabiliriz. Bakalım göreceğiz.
Of, çok güzel kızardılar ya.
Çok.
Evet, bunlar da tamam. Sıra geldi bunların da tadına bakmaya.
Mükemmel patatesi bulmaya çok az kaldı.
Yöntemleri bulduk ama son tadımı yapma vakti geldi.
Bu arada hepsi çok güzel gözüküyor.
İnanılmaz, inanılmaz. Bu yöntemleri kaçırmadınız inşallah.
Bu klasik, aslında önceki yaptıklarımıza benzer. Başlıyoruz. Sen başladın bile.
Babacığım çok güzel.
<laughs>
Oh. İçi yumuşacık, neredeyse böyle patates püresi gibi ama dışı da çıtır çıtır olmuş.
İçi yumuşak, dışı çıtır. Ama sanki diğerleri daha çıtırmış gibi duruyor. Ben deniyorum.
Tam birinci onu yedik şimdi. Sırada elma dilimi mi?
Elma dilim ama sıcak olabilir bu bayağı. Kokusu çok güzel.
Çok iyi. Şuradan bak, sıkınca içinin ne kadar pişkin olduğunu görebiliyoruz.
Evet. Bayağı püre gibi. Bu sefer karar vermekte biraz zorlanacağız gibi geldi, değil mi?
O zaman hemen şuradan çıtır çıtır.
Hemen. Evet. Ki bundan belli oluyor.
Çıtır çıtır.
Sesinden bak. Çok iyi değil mi sesi?
Bence herhangi bir cipsten daha çıtır.
Kesinlikle.
Yani yapacağınız şahane bir çökertme kebabı altında asla sosla ıslanmayacak bir patates arıyorsanız bunu yapabilirsiniz.
Ben normalde evde yapıyorum. Ön pişirme yapmadan da çıtır oluyor ama belli bir süre sonra yumuşuyor. Bunda hiç yumuşama yok. Ön pişirmesi gerçekten çok önemliymiş bu kibrit patateste.
Peki şunların güzelliğine bakar mısın?
Şimdi buna geçiyorum.
Böyle yastık gibi kabarmışlar.
Bu da resmen cips gibi olmuş. Süper. Yiyorum. Ben de şekillendi şu anda. <laughs> Sen de?
Bir yemeğin yanında bir şeye bandırarak mı yemek istiyorsun? Yoksa bir akşam keyfi olarak işte cips olsun, sadece sos olsun, bandıra bandıra mı yiyeyim? Eğer ki yemeğin yanında istiyorsan, içi biraz yumuşak, dışı biraz çıtır olsun diyorsan elma dilim.
Batonet ve elma dilim.
Ama illa birini tercih et dersen içi yumuşak dışı çıtırlarda ben elma dilimi tercih ederim.
Elma dilim. Evet.
Çıtır çıtır olsun. Böyle her ısırdığımda böyle titreşimler gelsin vücuduma diyorsan bence halka patates muazzam olmuş, bayağı çıtır.
Halka. Gerçekten.
Şurada elimde bile bakın böyle sesini duyabiliyorsunuz. Çok çok iyi.
Sonuç olarak bizim için mükemmel olan patates dilimlenmiş, yani halka patates. Peki bunun için neler yaptık? Öncelikle suda bekletmeden sadece tuzla ovduk. Ardından biraz su saldı ve o suyu kuruladık. Tamamen kuru şekilde mikrodalgaya attık. Yaklaşık bir 2,5 dakika kadar mikrodalgada ısıttık, ön pişirmesini yaptık. Ardından soğumaya bıraktık.
Daha sonrasında ayçiçek yağında yüksek sıcaklıkta üzeri böyle altın sarısı renk alana kadar pişirdik. Ve gördüğünüz gibi çıtır şahane bir patatesimiz var.
Ortaya çıkan sonuç.
Bunu mutlaka denemelisiniz. Evinde mikrodalga olmayanlar illaki bize yazacaklardır. Onlar da fırında pişirerek bu yöntemi deneyebilirler. Bence muazzam bir gün oldu.
Bu tarz videolar bence yapabiliriz ama yorumlarınızla bizi desteklerseniz bizi de teşvik etmiş olursunuz.
Aynı zamanda sizin için favori olan patates kızartmasını da yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bye bye.
Ben de yiyeyim şuradan.
Çok güzel.